Arkadaşlar bugün çok değişik bir video çekeceğiz. Bunu hep arkadaşlarım diyordu. Şimdi gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün süslü bir tane küçük bisikletimizi çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi size her şeyini tanıtayım. Arkadaşlar burada dikkat ölüm tehlikesi var. Burada küçük süsler var. Burada sibobumuz var. Gösteremedim. Bunları arkadaşlar yapışkanla takacağım. Şu an yapışkanımız yok. Arkadaşlar bunu yolda buldum. Takayım dedim. Bu da pompon arkadaşlar. Başka şöyle gelelim. Aynalar burada var. Bu kornamız var arkadaşlar. Yamuk olduğu için az çıkıyor. Çok az. Bunu böyle bir şey yaptım. Bu da böyle, burada Efe yazıyor, benim ismim. Bu da böyle far oldu küçük ama yanmıyor. Sonra arkadaşlar burada far var. Burada süs var. Bu sallanan top var böyle. Sonra böyle bir tane top var. Burada aynamız var, oynuyor böyle. Sonra bu kadar arkadaşlar. İleride bir de boynuzlarımız var arkadaşlar. Jant kapağımızı demedik. Böyle arkadaşlar. Bisikletimizi bir de böyle çekelim. Yanaklarımız var. Arkadaşlar bu benim. Benim aklıma burada Diyarbakır'da bir tane hurdacı vardı arkadaşlar. O benim aklıma soktu. Dedi benim bisikletim var. Bunu yap. Sonra normalde benim mavi bisikletim var. Ben onu biraz güzel süsledim. Sonra bozuldu, bayağı bozuldu. Sonra onu bıraktım arkadaşlar. Böyle ama şu an çok kötü durabilir arkadaşlar. Ben süsleyince ama çok güzel duruyordu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane yapar. Şunu bile vardır, aktarıcı koruyucusudur. Öne takıyorlar bazıları. Şu ışığımız da yanıyor. Yani bazı kişiler yanmıyor diyebilir. Böyleydi arkadaşlar. Yani diğer videoda arkadaşlar, bu bisiklet videosunda şu Tofaş amblemini, bir de bu şey Uğur böceğini. Arkadaşlar bunları nereye yapıştıracak derseniz Uğur böceğini buraya. Zaten videoda görürsünüz. Bunu şu anlık yer bulmadım ama bunu şurayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu fara. Bu fara oynuyor bir de arkadaşlar. Böyle yapacağım yani arkadaşlar. Böyle buna kapak yani yapıştıracağım. Böyle. Tek buraya aklıma geldi. Böyle güzel duruyor eğimli. Bir de bu vardı arkadaşlar. Bunu yaptım ben. Telden. Kornamız bu arkadaşlar. Bu kornanın fiyatını soranlar olabilirse bunu bilmioncudan aldım diyemedim. Bu 10 lira. Bu da 8 lira arkadaşlar. Bu şu an yamuk olduğunda şey yapıyor. Buradan üflediğinizde çok çıkıyor. Bir de bunun içi var arkadaşlar. Biraz yamuldu, o da şey yapıyor. Böyleydi arkadaşlar. Bir kapatacağım şimdi videoyu. Görüşürüz.